Salı günleri grup toplantıları günü sevgili izleyiciler. Partisinin grup toplantısında konuşan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Ukrayna'daki son gelişmelere değindi. Kılıçdaroğlu bölgedeki savaş en çok Türkiye'ye zarar verir dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grubu beşinci Yasama Yılı on altıncı birleşimini açıyorum. Hoş geldiniz efendim.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin bu haftaki grup toplantısında iktidarı eleştirdi.
Türkiye'nin çözülmeyecek hiçbir sorunu yok. Yeter ki sorunu bilen, çözümünü üreten insanlar iktidar olsunlar. Yıllar yılıdır hep sorunlar birikti. Sorunları çözeceğiz diye iktidar olanlar bırakın sorunları çözmeyi, sorunların üzerine yeni sorunlar eklediler. Dolayısıyla Türkiye sorunlarını çözmüş bir ülke olmaktan çıktı. Sorunlar yaşayan, sorunlar yumağı içinde çırpınan bir ülke haline döndü. Tabii ki bunun sorumlusu devleti yönetenlerdir. Yani iktidar sahipleridir. İktidar sahipleri sorunu çözemiyorsa yapacakları tek bir iş var: sandığı milletin önüne getirmek ve milletin takdirini kazanmak.
Kılıçdaroğlu Rusya ile Ukrayna arasındaki krize de değindi.
Ukrayna eğer böyle bir savaş çıkarsa en büyük zararı görecek olan ülkelerden birisi Türkiye'dir. Tabii Rusya bu süreç içinde iki bin on dörde göre daha güçlü bir şekilde sahneye çıkmış durumda. iki bin on dörtte döviz rezervi beş yüz otuz bir milyar dolarken şu anda altı yüz otuz milyar dolar. Doğalgaz fiyatları, petrol fiyatları artıyor ve bunlar da Rusya'nın işini kolaylaştırıyor. Toplam buğday ithalatımızın yüzde seksen yedisini Rusya ve Ukrayna'dan yapıyoruz. Çıkacak savaşın bize maliyetini göstermek açısından. Doğalgaz ithalatımızın yüzde kırkı, petrol ithalatımızın yüzde yirmi beşi Rusya'dan yapılıyor. Ülkemize gelen turistlerin yüzde yirmi beşi Rusya'dan ve Ukrayna'dan. Bu girişi yapmamın nedeni şu: Montreux Sözleşmesi'ni tartışmaya açmanın nasıl bir ihanet olduğunu topluma anlatmak için. Montreux Sözleşmesi Türkiye'nin güvenliği açısından, bölgenin güvenliği açısından, dünyanın güvenliği açısından son derece değerli bir anlaşma. Ama birileri, tarihi bilmeyen birileri, dünyayı iyi okumayan birileri Montreux Anlaşması'nı tartışmaya açarsa bunun doğuracağı vehameti seksen dört milyonun iyi bilmesi lazım. O nedenle hepimizin dış politikada sağduyulu hareket etmesi lazım. Dikkatli olması lazım. Türkiye'nin çıkarlarına odaklanması lazım. Değerli arkadaşlarım, hayat